NİX T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Five Nights at Freddy oynayacağız.
Evet.
Birinci bölüm. E, bu bölümleri devam ettireceğiz sizlerle birlikte.
Evet.
Abim oynamış zaten. Bir, iki gece, ikinci, iki, aha, ikinci bölümü, ikinci final.
Evet. İkinci bölümündeyiz. Kanalda da paylaştık. İkinci gecedeyiz. Başlıyoruz o zaman.
Hı hı.
Daha demin yayında oynadık. Ceza yedik arkadaşlar müzikten dolayı.
Evet.
üç ay ceza yedik. O yüzden maalesef video olarak sizlerle paylaşabileceğiz.
Hı hı.
Yani yayın ya.
Yani ceza dediğimiz yani canlı yayın çekemeyeceğiz. Yani, hı hı.
Evet. Video gelecek ama.
Yani korkmayın video gelecek diye.
Telefon çalacak sanırım.
Öyle bir şarkı var. Basıyor Freddy. Evet, şu an herkes yayında.
Kapattılar kamerayı.
Evet, bir yere doğru.
Bak sağdan da geldiler, gördün değil mi?
Aa, Foxy'nin şarkısı. Ah, Bonnie.
Bu yaklaşıyor tavşan.
Ama ilk defa şu an Foxy bize gelmedi. Şu an ikinci...
Telefon çalmadı. Tuhaf oranı.
Hmm. Arkadaşlar siz iyi geliyordur inşallah.
Hmm, sen de bu oyunu bilmiyorsundur muhtemelen değil mi? Yusuf da biliyormuş bu oyunu bayağı iyi.
Ha, ben çok iyi izliyorum. Oyun, oyun oynayanları izliyorum. O yani çok alıştım. İkinci gece.
Ay.
Aa, bu ışınlanmış. Kapatma.
Ayı değil mi bu?
Yok, Bonnie Bonnie yani tavşan tavşan.
Hayır oğlum, bu ayı. Baksana.
Bak. Ayının ayı elinde el, bak.
Ha doğru. Oğlum çok tuhaf yapmışlar ha. Nasıl bir tavşan o? Ayıya benziyor. Oğlum tavşan değil gibi ya.
Baksana.
Baksana bu.
Ha, o, o işte el, ve bak he, bak bize bakıyor.
Ayı olan bu mu? O zaman ayı ikinci gecede gelmiyor.
He, o beşinci gece ya da dörtte geliyor.
Hmm.
Ya da üç bilmiyorum. Şimdi birazdan öleceğiz.
Yayınlarda daha korkulu oluyor, onu da söyleyeyim. Birazdan Nonolive'da yayın açabiliriz bu arada, onu da söyleyeyim. Açalım mı sence?
Ee, bilmiyorum. Nonolive'da evet çekebiliriz.
Birazdan açarız belki de.
Hı hı. Oyun videosu. Ya saat şu an
Riskli Yusuf. Riskli yani, söyleyeyim ben sana.
geldi galiba.
Gelmedi gelmedi gelmedi. Sen sakin ol. Sen bana sal. Ben
Sonra da arkadaşlar ben oynayacağım bu geceyi geçirsek. Üçüncü gecede ben oynayacağım.
aynen, ya da geçemezsek de yine Yusuf oynayacak.
Hı hı.
Çünkü zorlu yani, söyleyeyim ben size. Bayağı yaklaşmış.
Aha gelmiş.
Şöyle bir tekrardan bakalım. Cidden de dibimizde.
İnşallah Chica gelmez yani ta şey tavşan değil. Bu. Aa, banyoda.
Hep aynı sıraya göre geliyorlar.
Banyoda. Hı. Aa, ayak sesi geliyor.
Yakın geldi.
Hayır hayır şu tarafta.
Hayır hayır, bak burada bak gölge var. Gördün değil mi gölgeyi? Bak mesela burada gölge yok.
Ama Foxy geliyor. Foxy'nin sesi bu. Dam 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 dam.
Yok gelmemiş. Burada. Hala duruyor orada ya. Delireceğim.
Yani Foxy'nin şarkısı az önce ses geldi ya. Dam.
Foxy ta civciv mi?
Yok. Foxy kurt gibi.
Hmm.
Aha ses geldi. Ya inşallah hiç.
Oo, hala burada.
Neyse o kapı artık açılmasın.
Gördün değil mi? Hala burada.
He.
Gölgeye bak.
Keşke bunda şarj olmasa. Bütün kapıları kapat. Sadece
O zaman kolay olur işte. Oyunun korkulu yanı. Birazdan arkadaşlar Yusuf'a da e, pres makinesiyle ezilen en güzel videoları izleyeceğiz.
Aa, ses geliyor ama.
Arkadaşlar sesi duymuyor arkadaşlar.
Yine bak arkadaşlar.
Telif hakkından dolayı.
Dım dam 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 geliyor ya öyle bir şarkı.
Değil mi? Ar- arkadaşlar sesi, sesi duyamayacak teliften dolayı.
O Foxy'nin hı hı. Canlı yayında.
Hepsi gitti lan.
Ya yine geliyor bir tanesi, kapat.
Hala burada. Delireceğim ama.
Emin misin? Çünkü kameralarda yok.
Biri buradan gelecek. Kameralar kapalı. Bak burada bak, görüyor musun? Ah gitti. Tamam gitti. Şimdi gitti.
Ay, ay, Foxy gelebilir şu taraftan, orayı açtım.
Sağdan bence civciv gelecek.
Ya Foxy. Oo bu gitmemiş.
Yok yok, diğer yan kapıya geçmiş.
Ee, as.
Bu arada ne yapsınlar videoyu Yusuf?
Like atsınlar ve abone olun. Bana doğru. Şu linkini koyarız videoya. Ay ay.
Bir dakika, sakin ol, sakin ol.
Çok korkuyorum ya. Yani
Biri mi geliyor lan?
ya keşke içime sığabilseydim.
Bayağı yakında biri var. Büyük ihtimalle soldaki ay yakında civciv ortalıklarda gözükmüyor uzun zamandır. Civciv bayağı yaklaşmış.
Arkadaşlar
Ben sana söyleyeyim mi? Oo civciv. Civciv yakınlarda, ben sana söyleyeyim.
bir kapatıyorum.
Kapının hemen dibinde hatta. Şu an gözükmüyor. Büyük ihtimalle burada ya. Mutfakta.
Ay Bonnie, Bonnie.
Ay bir şey gördüm lan.
O tavşan da hani tavşan kulaklı var ya o. O karan karanlık olduğu için.
Oo iyi dayandık bu arada sence?
Bence de. Ya hayır üçüncü. Hadi. Hadi be. Şey ya çok azıcık kaldı.
Buradan da geliyor.
Şu beş olsun. Hadi altı olsun ya. Altı olsun, üçüncü geceye geçelim.
Hadi dört olalım ben hemen. Dört olunca söyle.
Tamam sen şey yap. Ben bakıyorum.
Şu an bunu açabiliriz hatta değil mi Yusuf?
Hı, bu bölümlerin daha çok gelmesini istiyorsunuz yani korku videolarının.
Evet.
Like ve abone olun.
Korku gecesi. Büyük ihtimalle geldi Yusuf. Sol biraz daha sakin gözüküyor.
Hmm. Yok sakin gözükmüyor.
Yolda biri mi?
Çünkü burası sakin gözükmüyor.
Hepsi kapalı.
Orada Bonnie var, tavşancık.
Ee, bura-, buralarda bir işler dönüyor gibime geldi.
Bence civciv. Bu arada Freddy hiç hoşlanmıyor burnuna basmaktan. Bak dedim ben. O civciv niye? Ay işte.
Ha, şarjımız şimdi yüz on dört kaldı. Saat dört oldu. Daha iyi.
Hadi azıcık kaldı yani. Ama bu şarjımıza yetmeyecek. Şarj yetmez.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Yusuf'a tekrardan videolar gelecek değil mi Yusuf?
Hı hı. Yani
Çek bakalım. Bir dakika dur. Burada bir şey.
ay.
Aa, gözüküyor mu?
Ay Foxy bu tarafa geliyor.
Soldan geliyordu. Ay soldaki bak duruyor hala, gördün mü? Ayı var. Buradan da civciv geliyor.
Yok Fox.
Koşarak geliyordu Yusuf.
Hayır koşarak koşan o Fox yani böyle kutu ortalığı.
Tamam sağdan geliyordu, sağdan. Sağdan civciv geliyordu, civciv bak. Kayıttan tekrar bakarsın.
O civciv değil. Koşan o koşan şey işte o Foxy. O civciv değil.
E, ışıklar kapandı şimdi. Bakma.
Şöyle yapalım da daha güzel olsun. Siz de görün. Arkadaşlar lütfen sesi kısın siz ve gözlerinizi kapatın.
Neden ses onlarda kapalı?
Hmm. O zaman siz sadece gözlerinizi kapatın.
Aynen hadi bakalım. Hadi kazanalım ya şunu. Bir tane gelecek.
Dur bu bitince kapatırız.
Ah! Ah! Ha!
Freddy geldi. Tavşan değil.
Bu şey ya.
Freddy ayı ayı.
Hayır. Gelecek.
Ayı.
Çaktırma.
Dur dur bitsin şu şarkı öyle geldi.
Gelecek insan biliyorum.
Ya bit, ya bitsin. Tamam bitti.
Geldi geldi geldi.
Allah Allah. Gelmedi.
Yürüme sesi var lan.
Ha, yürüyor o zaman. Yanımıza şu an geliyor.
Evet. Yapma be oğlum. Saat dört olmuştu. beş oluyordu ya. beş olmuştu belki de. Keşke saat de yazsa. Bayağı gizemli bir oyundu ya.
Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Yusuf sendeyiz, hadi bakalım yerimizi de değiştirelim hemen şöyle.
Game over.
Sıra Yusuf'ta arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben devam ediyorum. Bismillah.
Korktun ya.
Biliyorum. Hemen. Al. Ne olmuyor? Heh tamam.
Olacak şimdi bir dakika. Biraz ağırdan alıyor oyun. Korkulu.
Hayır ben korkuyorum ya.
<clears throat> Hadi yaparsın sen. <laughs> Tavşan. Ama buradaki tavşanlar masum değil değil mi? Korkulu bayağı. Hızlı olman lazım.
Ben şunlara bakacağım şimdi.
Ama şarjımız bak yüzde doksan sekiz kaldı başlar başına.
Aa biri gidiyor sanırım.
Biri gitti işte sağda, sağa sola bak yakınlarımıza.
Ağzını açmış. Şuraya hep bakmam lazım.
Ya ikinci gece geçemedik bir türlü. Beş gece var zaten. Ondan sonrası kolay. Yani zaten bitiyor. Oyun. Demosunu oynuyoruz.
En çok şuraya bakacağım. Foxy gelebilir.
İkinci gecede genelde geliyorlar ama üçüncü gecede hem sağ hem sol. Bayağı bir karışık oldu.
Aa kapandı. Biri geliyor.
Aşağı indir, aşağı indir. Soldan gelecek büyük ihtimalle ilk.
Tekrar. Aha ikisi de gitmiş.
İlk soldaki biraz daha aceleci geliyor.
Bizim buradaki. Ya ya nerede? Dur şuna basmak istedim. Sakinleşeyim. Ben buna sakinleşiyorum. En çok şuraya bakmam lazım.
Saat on iki hala arkadaşlar.
Hayır ben niye kameralara şu an bakmıyorum?
Öğleden sonra.
Çünkü önemli bu taraf. Yoklar şu anda. Sakin. Aa gördüm.
Tamam.
Civciv galiba.
Büyük ihtimalle.
Ha.
Soldan geldi. İlginç. Saat bir oldu. Telefon da kapandı.
Şu anda saat evet hala.
Telefon ama yine de bir, bir nebze rahatlatıyor insanları. Mutlu ediyordu.
Allah. Şurada çünkü bu tavşan. Hala.
Evet.
Bu civciv niye burada? İşi gücü yok mu?
Sağa bak bak. En sağa bak. Belki birileri geliyor olabilir.
Ben şurayı kapattım mı?
Kapat, aç bence orayı artık. Şarjım yüzde altmış dokuz kalmış. Kameradan bak yaklaşmış mı? Yaklaştıysa kapatabilirsin.
Şurada bir...
Yakınımıza bak.
Bak ya.
İşin zor Yusuf. İşin bayağı zor.
Ne oluyor?
Sağa bak, sağa bak, sağa bak. Şimdi sağa bak. Ses geliyor. Şimdi oraya bir kapat hemen on saniye. Sonra hemen kameraya bak. Kameraya bak. Aşağı bak, aşağı. Önemli değil.
Dur dur dur.
Uzak orası. Yanımıza bak.
Yok hala bu şurada.
Hayır şuraya bak, bak şuraya bak oğlum. Heh, oralara bak. Heh, bak oralara. Kamera, aç kapıyı. Işığı yak, ışığı yak. Kamera bak yok zaten. Şimdi sola bak gitmişim diye. Dur.
Gitmemiş.
Tamam duruyor hala. Pratik olmak lazım arkadaşlar bu tür bu oyunlarda.
Ya hala burada. Ben bıktım bundan ya.
Kalsın o kalsın, boş ver. Orası uzak.
Aa gitmiş mi bu?
Bak ışığa. Tilkinin sesi geliyor kurtun. Ah gitmiş.
Tamam. Ben korkuyorum ya. Bunu açmak istemiyorum.
Saat iki.
Aa niye bakalım?
Iskalıyorsun. Işıklara geç, ışıklara geç. Ses geldi yakında. Sağ.
Ya sen oyna vallahi ya.
Hayır, hayır devam et, devam et değil mi? Dünyanın sonunda ikiye kadar dayandım.
Hayır dünyanın sonu olacak bizim için.
Yok olmayacak.
Ama benim için olabilir.
Yok olmaz oğlum. Stres yapma lan. Ee, Arkadaş hiç beklemiyordum. Çok ağır damlardaki seti nasıl işte. Bugünlük de bu kadar olsun mu? Ha?
Evet.
No. Baygınlık geçirdik. Baygınlık geçirdik. on iki dakika. on iki dakika bize zehir gibi geçti değil mi? Ne yapsınlar bu videoya?
Like atın arkadaşlar. Abone olun.
Kapat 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 kapat.
Görüşürüz.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu tür serilerin devamı için bir daha çeker miyiz bilmiyorum.
Çekeriz belki.
Belki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'tan yayında çekmemişiz. Şimdi anladım kıymeti.